Selamünaleyküm arkadaşlar. 9 Nisan Pazar. Evet arkadaşlar, bu gök takkalıyı sırf uçurmak için vallahi yürüyerek geldim buraya kadar. Dolmuş çalışmıyor pazar günleri. Buradan sonra da Mustafa gelecek. Mustafa'nın oradaki kuşları çekeriz eğer gelirse. Sırf bu gök uçsun diye. Bugün biliyorsunuz 3. uçuşu. Geri kalmasın. Bir atalım bakalım ne yapacak. Başka da kuş uçurmam herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi atıyorum. Bakalım hep beraber bakalım neler yapacak. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce beğeni ve yorum yaparsanız seviniriz. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayan arkadaşlar da abone olabilir. İlk defa kanalımızı izleyen arkadaşlar bu gökün 3 gün önceki haliyle şimdiki hali, yani bir hafta önceki hali, bütün kuşları bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Görün, tecrübe edinin istiyorum. Şimdilik bu kadar. Bakalım neler yapacak. Arkadaşlar kaldırır kaldırmaz yükseğe çekti. Orada biraz çalışıyor. Dün biliyorsunuz bir saate yakın uçmuştu. Bugün de şimdi tam 2'de attım. 2'ye bir 2 dakika kala da 2 diyelim. Düz hesap olsun. Evet. Kapandı. Biraz ısındırsın bir 15-20 dakika. Dün aslında 40. dakikada kuşları açtım ama biraz çalıştı. O arada etraftan kuş geldi. Kuşu böyle sürükledi götürdü. Bura karıştı. Birileri geldi, misafir vardı. Onların yüzünden biraz fazla uçtu, yani inemedi. Yardım etmek zorunda kaldım fazla uçunca. İnişini çekemedim. Bakalım bugün kimse yok, sakin. Etrafta da bir tane kuş uçuyordu ama bir geldi gitti. Bugünkü fişekleri daha güzel arkadaşlar. Yüksekte çalışıyor. Biraz daha böyle ara vermiş. Dün o kuş geldi buraya düştü en son. Buna takla. Sonra ne oldu bilmiyorum ben gittikten sonra. Balıkçının üstündeydi çünkü. Arkadaşlar hemen hemen 15 dakika oldu. Çok güzel hareketleri var. Ama direkt aşağı gelmeye çalışıyor. O yüzden kuş açmıyorum. İnebilir, biraz nefeslensin. Bir de bugün taklayı biraz daha sertlemiş, tersliyor. O terslemede direkt düşebilir. Biraz uçsun, biraz daha uçsun. İki tane kuş çıkaracağım.
Evet, zamanla bu bir kıvama gelecek. Yani bu birden olmaz. İşte dediğim gibi bu üçüncü günü taklayı da bir mantıklı vurmaya çalışacak yani, böyle olmaz. Çıkamadı takladan. Aferin, hadi. Evet, yarım saat doldu. Arkadaşlar müthiş bir hava var. Yani harika bir hava var. Esmiyor. Kapalı. Bu havada uçmayacaksa hiçbir havada uçamaz yani. Hiç uçmakta gözü yok. Geliyor geliyor oynuyor. Çoğunu çekmiyorum arkadaşlar. Yakalayamıyorum zaten. Arkadaşlar bunda bayağı aşağıda geldi de yakalayamadım. Yani 4 metreye girmiştir. Üstümden geldi. Kuşları açtık, bak yukarı çıktı. Yukarı çekti. Arkadaşlar <laughs> kuşları açtıktan sonra hem uçuşu güzelleşti. Bak bunu da çok güzel yaptı da oyuna girişini çekemedim. Gezmeye başladı hayvan. Evet, evet. Aferin. Evet, dün de oradan gelirken güzel geliyordu. İlk defa aşağı geldi kuşları görünce. Daha yüksekten alıyordu. Aferin. 40 dakika olmuş arkadaşlar. Evet, iyice yoruldu. 40 dakikayı biraz geçti. 44 dakika falan olmuş. Döndü tekrar. Kuşları görüyor. Evet, 4 metreye kadar da geldi. Artık inecek. Evet, inme turlarında arkadaşlar. Dönüyor, giriyor. Şimdi oradan dönüp gelecek. Döndü. Göründü herhalde. Geldi, geldi, geldi. Oynamadı. Gitti.
İnecekmiş gibi yapıyor, geri yükseliyor, geri aşağı geliyor. Serçe kovala. <laughs> Yine tersi. İnecek inemedi arkadaşlar. Kuşları bir çoğaltayım. Çünkü sapıttı. Gel. Hadi. Evet, çıkmak isteyenler çıksın. Evet. Yavrular birer birer çıkıyor. Onlar da pırıltı oluyor. Akıllı ol, dur. Sakin, sakin. Geldin, geldin. Güzel. Aşağı bak, aşağı. Nereye bakıyorsun? Dön, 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 dön. Köpeğe doğru gidiyor ya. Şuradan gelecek. Haydi. Haydi. Geldiği yer 3,5-4 metre. Tamam, hadi. Aferin. Arkadaşlar yani 48 dakika falan uçmuş. 50 dakika değil yani. Evet, yeni yavrular da dışarı çıkmış. Dün getirdiklerim. Arap çıkmış. Kirli yok. Bir tek Arap çıkmış. Burada bir yön boz yavru da çıktı. Kirliyle gök yok. Onlar üsttedir kesin. Evet. Bunlar bir iki gün orada kalır. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Mustafa'nın orada tekrar bir çekim yaparız. Pırıltı ver.
Tersten orada.
Allah helal olsun ha. Ham kuş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Mustafa'nın yanına geldik. Mustafa'nın damızlıklarını, bir tane bozkirli uçuyor. O da bulutta. Yeni başlıyor. Böyle 5-6 taklalı. Arkadaşlar o mezatta verdiğimiz yanardanı döner akkuyruğun erkek olan yavrunun babası bu. Çok güzel oynayan bir erkek. Annesi de bu. Bunlar Mustafa'nın sürekli yavru oynattığı damızlıkları. Kuşlar bunlar. Şu açık olan yanar döner de burada videosunu çektiğimiz, benim de sürekli mezata çıkardığım silik Arap dişi, beli beyaz Arap'la olan dişinin anne bu. Bu yanar döner akkuyruk.
Dedeleri abi.
Bu da dedeleri.
Dedesi.
Arkadaşlar bu tarlada oynadı. Şu karşıki tepede. Müthiş oynayan bir erkek. Yani muazzam bir erkek. Hemen hemen bütün kuşlar da buna dayanıyor değil mi? Hepsi.
Hepsi abi. O yanındaki kızı, torunu.
Evet. Bu da benim Mustafa'ya verdiğim kırganat, ak paçası beyaz akkuyruk. Yanar dönerin oğlu bu yanar döner akkuyruk. Mustafa daha demin bir araba kuyruk çıkardı. Orada bir çek istersin. Tamam. Arkadaşlar bunu da bu hafta çıkaracağız mezata değil mi? Mustafa bunu da indiremiyormuş. Arkadaşlar bir de size sarıları göstereyim. O çıkardığımız kül sarı. Kül sarının
Çıkartacağız ya onları şimdi biraz sonra.
yavrularını mı çıkaracağız? Tam çıkardığımızda çekelim.
Ha babası orada. Babası orada.
Evet, burada bir tane sarı perçemli erkek var. Şöyle neyse çıkardığımızda çekeriz. Evet, bozkirli geldi. Arkadaşlar bu kuş fırtınaya kaldı. 5 gün sonra mı geri geldi?
5 gün sonra geldi abi.
5 gün sonra geri geldi ve onun ezikliği var. Yoksa kuşta oyunu çok güzel. Şimdi hali dermanı kalmamış. Bir gün ilaç vermiş Mustafa. Bugün uçurdu. Bir gün dinlendi yani hayvan. Atışları güzel. Tersliyor görüyor musun? Halsizlikten.
Ben içeri giriyorum, sen <laughs> orada duruyorsun Mustafa. Hayvan inecek. Arkadaşlar Mustafa şu küçük hedefe kuşları indirebiliyor yani. Küçük hedefin büyük kuşçusuyum ben diyor. 40'a 60 gibi bir şey herhalde. Evet, kuş inmedi arkadaşlar. Geri gösterelim. Kuşa da dayanıyor artık.
Dayanıyor dayanıyor abi. Daha dün bir saat gelmedi grupta. Bugün erken geldi. Ama şey var yani hayvanda.
Ya daha ezginliği var.
Çok ezginlik var abi. Abi 4 gün 5 gün daha.
Dile kolay, aç susuz. Teslim olmamış. Evet, bu sefer indi bence.
Ya baksana.
Hali dermanı kalmamış. Benim favorim bu yavruydu zaten. Arkadaşlar Mustafa bir tane yanar döner uçurdu.
Daha kuyruğunu falan bugün düzeltmiş abi.
Yeni başlıyor. Bunlar da Mustafa'nın yavruları. Bu sene aldığı yavrular. 3 tane de kaybı var başlayan.
Geldi abi.
Neden mi şey yaptı ya? İşte yer dar olunca böyle. Arkadaşlar bakın bu sarılar Mustafa'nın meşhur sarılar. Yavrular yeni büyümüş. Maşallah maşallah. Şu uçan yanar dönerin 4 kardeşi de yerde. Bir boz dumanlı, 3 yanar döner. Şu takkal olan farklı. Evet arkadaşlar, yavru inecek. Bir tur daha dönerse iner. Geldi. İşte terasında böyle kötülüğü var.
Tarafa geçmiş. Gel in. Yağmur yağmaya başladı.